Sanırım 1,5-2 ay önce NATO acil müdahale gücündeki görevini Türkiye teslim etti. Ya tam krize gidiliyor, Türkiye sana ne oluyor, NATO'yu yalnız mı bırakıyorsun? Tebrik ediyorum Sayın Cumhurbaşkanımız.
Hı hı.
Diyor ki bir dakika, aktörü olmadığım oyunda ben bulunmam diyor. Şimdi birinci A, Rusya'nın parçalanması lazım. İkincisi A, birinci A demeyeyim, A, Rusya'nın parçalanması. B, Türkiye ile Rusya'nın savaştırılması gerekir. Tarihte yapıldığı gibi.
Yani üzerinde çalıştıkları simülasyon bu aslında, değil mi?
Kesinlikle.
Bunu gerçekleştirmek için uğraşıyorlar ama Türkiye burada oyunu bozuyor, simülasyonu bozuyor. Yani senaryoya uymuyor.
Girmiyor. Aynen girmiyor.
Evet.
Oyunu ben kurarım, ben oynarım diyor. Ben mi yanlış değerlendirme yapıyorum? Hayır. Türkiye kendi başına ayrı bir masa kuruyor. Avrupa ülkeleri siz orada kendiniz kumda oynayın, kumda oynayın diyorum. Bunların askeri gücü yok. Bunlar bir şey yapamaz.
Evet.
Türkiye olmadan bir şey yapamazlar bunlar. Bunların hepsi bir noktaya kadar. Tabii ki savaş olabilir ama olma ihtimali kuvvetli değil. Olma ihtimali olmama ihtimalinden en azından bir adım geride. Putin'in bugün buna yönelik açıklamaları oldu.